Fener ağlama.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Şimdi güncel soruya gelelim. Güncel soru şudur. Ligler oynanacak mı, oynanmayacak mı? Kalan sekiz maç tamamlanacak mı, tamamlanmayacak mı? Yoksa federasyon bir abidik gubidik yapıp ha, oldu bittiye getirip ligi böyle bitirecek, böyle tescil mi edecek ya da bir playoff mu uyduracak? Arkadaşlar bu federasyondan bir defa her şey beklenir. Bu, bunlara ben hiç güvenmiyorum. Bu Limak Nihat'a, onun yardımcısı yardımcı Servet'e, bilmem neye falan filan hiç güvenmiyorum. Bunların da sağlıklı bir karar alacaklarına asla inanmıyorum. Peki ne olacak şimdi? Sağlıklı kararı tabii ki Sağlık Bakanlığı Bilim Kurulu verecek. Malum virüs nedeniyle e, maçların ya tamamen iptali söz konusu olacak ya da başka bir formüller bulunacak. Peki şimdi dünya ne yapıyor? İşte Fransa Ligi'nde şamp- iptal etti ligi, bitirdi, şampiyonluğu ilan etti. Hollanda'da var, İtalya'da var. Peki Türkiye'ye uygun formül nedir? Türkiye'de şartlara bakıldığı zaman kalan maçların, yani bu sekiz haftanın tamamlanması düşünülüyor. Görünüşte öyle bir e, durum söz konusu. Ama bu federasyonun tabii kapalı kapılar ardında e, başka planlarının olduğunu da biliyoruz. Biliyoruz. Bunları bunu açıklamıyorlar tabii ama biz biliyoruz. Bunlar diyorlar ki ya işte ne yapalım kardeşim? En iyisi biz bir oldu bittiye getirelim. E işte bak işte şu formül oldu, bu formül oldu, ligi şöyle oynatacaktık, böyle oynatacaktık. İşte estek oldu, köstek oldu. E, e biz bu ligi mevcut haliyle tescil edelim. Mevcut hal ne demek? Trabzon lider, e, şampiyon olacak. Başakşehir ikinci. Onlar da ikinci olacaklar. Dolayısıyla bunların ikisi ülkeyi Şampiyonlar Ligi vesaire falan. E, Galatasaray üçüncü, UEFA falan. Şimdi bunların temel amacının ben ne olduğunu biliyorum. Bir defa ligler normal oynansaydı da, kalan sekiz maç oynansa da, oynanmasa da bu federasyonun kafasındaki en büyük plan şu. Birinci plan. Galatasaray ne olursa olsun şampiyon olmasın. Bir defa bu, bu bunda anlaşalım arkadaşlar. Bunların en büyük planı bu. Peki ikinci adımları ne? İkinci adımları Trabzonspor şampiyon olsun. Peki ben de şimdi soruyorum. Trabzonspor'u siz lider olarak şampiyon ilan ederseniz o zaman Galatasaray'ın Mete Kalkavan marifetiyle Sivas'ta çalınan iki puanı, he, yine federasyon marifetiyle Beşiktaş maçını seyircisiz oynatma ki tamamen federasyonun keyfi bir durumuydu o. Niye oynattınız? O maçta oynanmasaydı ne olacaktı?
Ya da seyircili oynansaydı ne olacaktı? Şu anda lider kim olacaktı? Galatasaray. Bunlar bunu bilmiyorlar mıydı? Biliyorlar. Bu federasyon çakallık söz konusu olunca, dalga dümen söz konusu olunca her şeyi bilir arkadaşlar. Bunlar her şeyi bilirler. O yüzden şimdi bunlar bir takım tuzakları, planları böyle hazırlıyorlar. Düşünüyorlar. Aman işte şöyle yaparız, böyle yaparız. Galatasaray'ı oradan çekeriz, buradan götürürüz. Trabzonspor'u şampiyonu ilan ederiz. E, Trabzonspor'a başka kesimlerden de destek verenler var. Niye destek veriyorlarsa ben onu anlamadım gitti. Birileri çıkmış, kendini güçlü hisseden bazı tipler var. O ayrıntılara girmeyeceğim ama çok şey biliyorum o konularda. Hal böyle olunca arkadaşlar işte onların da desteğini alıp Trabzonspor'u şampiyon ilan ederiz. Kimsenin de sesi çıkmaz. E biz zaten formülleri de denedik. E ne denediniz? İşte bak seyircisiz oynatalım dedik, olmadı. İşte playoff dedik, olmadı. O olmadı, bu olmadı. Tek seçenek kaldı geriye. O zaman geriye tek seçenek şu kalır arkadaşlar. Sezon tamamen iptal edilir. Ha bu arada sezon iptal edildiği zaman şey e, Galatasaraylılar diyor ki efendim biz Fenerbahçe'yi orada yen... Ya bırak sen Fenerbahçe'yi yendin, onu tarihi yazdı, onu geç. Anlatabiliyor muyum? Sezon iptal edilir, tamam mı? Sezon iptal edilir. Sezon başına dönülür. Sezon başında kim Avrupa kupalarına gitme hakkına sahipse bu sezon iptal edildiğine göre geçerli olan nedir? Geride kalan sezon. Yani Galatasaray'ın şampiyon olduğu yirmi ikinci şampiyonluğu kazandığı sezonun sonuna gidilir. Avrupa kupalarına kim gitmeye hak kazanmıştı? Galatasaray Şampiyonlar Ligi, Başakşehir ikinci, işte Trabzon, Beşiktaş, ne bileyim Malatyaspor muydu? Onlar bunlar kimlerse onlar U E F A'ya bildirir. Öyle yok. beş senenin ortalamasına bakılır. Estekli, köstekli bilmem ne. Dış kapının mandalları e, kendilerine şey yapıyorlar, planlama yapıyorlar. Öyle onlara falan bakılmaz. Ha onlara falan bakılacaksa eğer öyle bir takım şeylere o zaman çok basit. Müzesinde Avrupa Kupası olan takım kimse o gider Avrupa'ya. Bu kadar basit. Kimin kupasında, müzesinde UEFA var? He? Kimin müzesinde Süper Kupa var? Galatasaray. O zaman Galatasaray gider. Kimin adı e, Avrupa Fatih'ine çıkmış? Galatasaray. Galatasaray gider. Bir dönemsel olarak bir sezonda iki üç tane maç kazandı diye öyle onlar bunlar boş verin siz. Boş verin. <laughs> Öyle otuz yıl öncesinin abidik gubidikçileri, <laughs> Habbi Meczup'un yazdığı kitaptan şampiyonluk isteyenler, hayali görenler falan değil arkadaşlar. Bu kadar ucuz değil bu işler. Yok öyle şeyler. Ha gelelim şimdi ligin tescil durumuna. Lig tescil olamaz. Bu şekliyle ligi tescil etmek demek kıyametin ko- Ha Başakşehir'in sesi çıkmayabilir. Başakşehir'le Trabzon aynı puana sahip. E, ne var? İşte tamam biz e, tescil ettik oldu. Olmaz. üç puan var. Arada bir maç var. Tamam mı? Ki o bir maç bile Galatasaray'ın hakkı yenilerek zaten bu hale getirilmiş bir e, farktır. Hal böyle olunca Galatasaray bunu kabul. Ha, peki Galatasaray ne yapar? Bunlar şunu diyebilir. Yaptık da oldu. Yaptık oldu. O zaman Galatasaray da U E F A'ya gider. Ha bunlar diyorlar ki Gidemezsin kardeşim. Burada benim tahkim kurulum var. Çok çok tahkim kuruluna gider. U E F A'ya gidersen sana ceza veririm. Ha, sen benim hakkımı yiyeceksin. Benim elimden alacaksın. Üçkağıtçılıkla şampiyonluğumu bilmem neyimi, onu mu bunu mu. Ondan sonra ben U E F A'ya gidince ceza... Hadi ver de göreyim. Ver. Yok öyle. Öyle yağma yok. Öyle yağma yok. otuz milyonluk bir camiadan söz ediyoruz. Ben onu yaparım, bunu yaparım. Yok arkamda işte Koçero var, dalga dümenciler var. Biz işte kulüpler birliğiyiz. Onuz, bunuz. Galatasaray tek. Var. Geçen sene yaptılar işte. Yusuf Namoğlu'nun açıklamalarını gördünüz değil mi? He, okudunuz. Eski M H K Kurulu Başkanı ne diyor? Ben bizim diyor VAR'a diyor gücümüz yetmiyordu diyor. Geçen seneki Konya maçını örnek veriyor. Penaltı değil diyor. Halis Özkaya Hüso sahada karar veriyor. Penaltı düdüğü çalıyor. Yan hakem diyor ki Hüso verme penaltı değil diyor. Hüso verdi. Halis çağır diyor. Yusuf Namoğlu diyor ki çağırsa Halis diyor iş bitecek diyor. Ama Halis ayarlanmış. Halis orada oturuyor. Halis Molis oturuyor orada. Gel diyor. Gelmiyor ama o Halis hala Türkiye liglerinde maç yönetiyor. Hala o Halis'in ipini kimse çekecek güce sahip değil. Hala o Hüso'nun güç, ipini çekecek bir adam çıkmıyor ortaya. Şimdi böyle dalga dümencilerin olduğu dahası var. Adam diyor ki biz diyor VAR'ın diyor teknik bölümüne hiç karışamadık ki diyor. Çünkü diyor oraya diyor Fenerbahçe televizyonundan diyor getirilen o teknikçiler oturtuldu diyor. Bak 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 dalga dümene bak. Peki Fenerbahçe televizyonunu kim yönetiyor arkadaşlar? He? Macunlar yönetiyor. Macun, yapışkan macun var ya onlar yönetiyorlar. Ya Türkiye hakikaten diyorum ya, yapıştırıcı macunların eline kalmış, ona kalmış, buna kalmış. Her türlü dalga dümenin kol gezdiği yerlerde. Ya Fenerbahçe için adamlar gidip günlerce para toplayan adamlar, onu bunu yapanlar, Fenerbahçe televizyonundan oraya getirip teknik etikleri oturtanlardan siz ne bekliyorsunuz ya? Hala bunları dost most falan filan görüyorlar bazıları yani. Arkadaşlar bulanık suda balık avlamayalım. Kimse dost falan değil. Hiç kimse dost falan değil. Bir takım abidik gubidik numaralar dönüyor. Galatasaray üzerine oyunlar oynanıyor. Galatasaray şampiyon olmasın diye, Galatasaray'ı şampiyon yapmama adına ne tür dolapların döndüğünü ben biliyorum. Bunu Galatasaraylılar da biliyor. Tamam seslendiremiyorlar. Ha dediğim gibi sen gidersin U E F A'ya, senin hakkın yeniyorsa kardeşim U E F A'da hakkını ararsın. U E F A diyor ki hak yemeyin diyor federasyonlara, yerel federasyonlara, özellikle Türkiye'de bu dalga dümenin döndüğünü bildiği için bakın diyor bu ara kararı verirken diyor adaletli olun, tarafsız olun, düzgün olun, ha, adam gibi adam gibi kararlar verin diyor. Kimse bana gelmesin diyor. Gelirse diyor sizin aldığınız kararları uygulamam diyor. Ama bunlar ne diyor? Siz diyor U E F A'ya gidersen diyor ben sizi tepene binerim, cezayı çakarım sana diyor. E Galatasaray'a da alışmışlar ya. Bol keseden ceza vermiyor. Fatih Hoca'ya verirler, başkana verirler, ona verirler. Bunu. Yok artık öyle ya ama.
Ha, hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yok öyle, yok yok. Bak bu virüs var ya, virüs. Virüslü günler bittiği zaman biz başka virüslerle uğraşıyor olacağız. Ama yok. Artık o virüsler kendilerini iyice açığa çıkardılar. Malum virüsün şu anda aşısı maşısı bulunamıyor. Onu biliyoruz. Ama şu anki Galatasaray'ın karşısında duracak virüslerin aşısı maşısı var. Artık yok. Galatasaray'ın sesi çıkar arkadaşlar. Var mı öyle ya? Sen geleceksin. He, bu durumda ben onu şampiyon yaptım. Yok böyle oldu. Yok şöyle oldu. Abidikti kubidikti. Kulüpler Birliği. Ya orada Kulüpler Birliği Başkanı sefiller mefiller falan. Verin el ele. Abidik gubidik. Yapın bakalım. Her türlü dalga dümen. Limak Nihat. Yardımcı servet. El ele. Galatasaray'ın üzerine oynay, oyunlar oynayın. Yok işte Galatasaray'ın yardımcı hocaları kovuluyor. Yok o gidiyor. Yok Fatih Terim bitti. Fatih Terim'in üzerine oyunlar. Hala Fatih Terim'e bir takım baldırı çıplaklardan yakıştırmalar, bilmem neler. He, abuk subuk Fatih Terim üzerine e, böyle hikayeyle senaryolar yazmaklar. Yok kardeşim, yok yok yok. Bunların hepsini koyun bir kenara. Şimdi virüs virüs var diye gerçek virüslerle kimse hani uğraşamıyor ama bu, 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 bu virüs hayatımızdan çıktığı zaman bu gerçek virüsleri Galatasaray ezmesini bilir, yok etmesini bilir. Cebinde onun aşısı duruyor. Hepsine böyle sıktı mı fıt, hepsi gider kardeşim. Ben bu açık açık söylüyorum yani. Hiç kimse dalga dümen yapmasın. Şimdi bu maçlar Türkiye madem normalleşiyor, Haziran'dan sonra bir takım adımlar atılacak. Turizmde, eğitimde, orada, burada vesaire. Öyle görünüyor. Öyle görünüyor. Hal böyle olunca bu maçlarda seyircisiz oynanacak mı? Oynanacak. Ha, bilim kurulu ne diyor? Üyeleri bu tek bir merkezde olsun diyor. Hani kalkıp oraya uçaklar Rize'ydi, Olaydı, Antalya mı gerek yok. Getirin kardeşim İstanbul'da belirli yerlere, belirli statlar, her şey var, imkan var. Burada maçları oynatırsınız. Ha, maçlar adaletli, dengeli, adam gibi oynanmalı. Hak eden kazansın. Kim kazanıyor kardeşim? Başakşehir. Öper başıma koyarım. Trabzon öper başıma koyarım. Sivas öper başıma koyarım. Ama Galatasaray şampiyon olmasın diye Varda dalga dümen, Hüso'ydu, Ali Palabıyık'tı, ne bileyim Mete Kalkavan'dı, Halis'ti, oydu, buydu, yok artık. O dönemler bitti arkadaşlar. O dönemler bitti. Limak Nihat devreye gidecek. Yardımcı Servet abidik gubidik numaralar çevirecek. Yok böyle bir şey. Yok artık, tarih böyle bir şey yazmıyor. Virüslü günler bitince artık virüslerle uğraşma zamanı olmaması lazım. Olursa, olursa o zaman Galatasaray da kendi tedbirini alır. Gider U E F A'nın kapısına. Ha sen gittin mi ben sana ceza. Ver de göreyim. Ver. Sen Galatasaray'a ceza vereceksin ha? Ver de göreyim. Efendim tahkim var. Lan tahkim kimin elinde zaten? Kim? Tahkime bakın. Ceza kuruluna bakın. Kim lan bunlar? Kim?
Bunların zaten yerle bir olması lazım. Ben hep söylüyorum. Bu Limak Nihat'ın, o yardımcı servetin, onun bunun, T F F'nin temelden dezenfekte edilmesi lazım arkadaşlar. Temizlenmesi lazım. Hepsinin gönderilmesi lazım. Ben yine söylüyorum. Futbolu futboldan gelenler yönetsin. Neden Mustafa Denizli e, federasyon başkanı olmasın? Neden Saffet olmasın? E, baskete yaptınız. Bas, gerçi yaptılar da ne yapacak? Orası da ayrı bir şey ya. Hido, Hido var ya Hido, Hido, Hedo, Hedo. Anasını ağlatıyor oranın ger. Ah, getirin Mustafa Denizli gibi bir adamı. Yapın federasyon başkanı. Bakın bakalım ne oluyor. İşin şekli değişir. Abidik gubidik ama Mustafa Denizli'ye her dakika gidip şunu şöyle yap, bunu böyle yap. O siyasi aradı, bu siyasi aradı. Yok işte bilmem kimin milletvekili, eski hakemin e, milletvekilliği yapmış bir eski hakemin işte kızı, annesi, babası, dayısı, amcası, federasyon, dış ilişkiler, bilmem neler, abidik gubidik numaralar. Bu ne lan bu? Ne, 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 ne? Nerede? Nerede? Yok. Bu işi adam gibi yapacak Türkiye'de insanlar var. Sporun içinden gelmiş M H K'yi de yönetecek, orayı da yönetecek, burayı da. Ama bunlar tarafsızlık istemiyorlar. Bunlar düzgün yönetim istemiyor. Bunların istedikleri tek bir şey var. Abi Galatasaray'ın tepesine vuralım, Galatasaray şampiyon olmasın, Galatasaray'ı yerle bir edelim, Türk futbolu tamam kurtuldu. Yok öyle şey. Bakın yerli ve milli Galatasaray geliyor. Artık milli takım aynen iki bin yılında olduğu gibi on bir, on iki, on üç, on dört neyse futbolcuları Galatasaray'dan olmaya başlayacak. Galatasaray, Fatih Terim milli ve yerli kadroyu kurdu. Çatıyı, temeli oluşturdu. Çatıyı çatmak üzere. Bitiyor. Yerli ve milli Galatasaray gelince işin şekli çok değişecek. Çok çok. Çok. Federasyon, federasyon kalmaz. Bu federasyonlarla kimse bir yerlere varamaz. Bu kafalarla, bu adamlarla bitecek bunlar. Bitecek. Bitecek. Yağma Hasan'ın böreği. Ha, son sözüm şudur arkadaşlar. Yok öyle şey. Ya bu hal, lig bu haliyle tescil edilemez. Playoff, milayoff getirilemez. Abi getirilecek tek şey madem ki öyle tek merkez, en akıllısı, en mantıklısı tek merkezde toparlarsınız İstanbul'da. Zaten beş takım burada, on üç takımı da getirir, yerleştirirsiniz. Federasyonun tesisleri var. Ora bura imkan, her şey güzel. beş tane statta, altı tane statta maçları kısa bir sürede haftada iki maç olarak oynatırsınız. Hak edeni şampiyon ilan eder, biter. Bu kadar basit abi. Ama ben yok araya girerim. Yok varda Ali Palabıyık'ı koyarım. Halis'i koyarım. Hüso'yu koyarım. Onu doğrarım. Bunu doğrarım yaparsanız abi başınıza belayı satın alırsınız. Ben size söyleyeyim. Ve ondan sonra da öyle şuna da buna da güvenmeyin yani. Güvenmeyin. Yok öyle. Yok öyle. otuz milyonluk camiayı hiç kimse karşısına alamaz. Almamalı. Akıllı olan bunu yapmaz. Yaparsa bedelini ağır ödersiniz. Benden söylemesi. Benden söylemesi arkadaşlar.
<laughs> Evet, noktayı koyalım. Abone olalım. Paylaşım yapalım. Önümüzdeki günlerde şimdi ben bunu böyle böyle tık diye kestim. Çünkü bu konu hani derler ya bu pilav daha çok su kaldırır diye. Bunlar varken, he, bunların kafasındaki bu abidik gubidik numaralar, dalga dümenler varken daha biz bu kaldığımız yerden çok sohbetler yaparız yani. İşte dediğim gibi o Yusuf Namoğlu'nun e, anlattıklarını şöyle bir düşünün. Onun üzerinden biz daha gideceğiz arkadaşlar. Beğenelim, abone olalım, paylaşım yapalım. Hepinize enişten sevgiler, selamlar gönderiyorum. Hoşça kalın kardeşlerim.